Meteoroloji Genel Müdürlüğü Şanlıurfa'nın özellikle Karaköprü, Eyyubiye ve Haliliye ilçeleri için yağmur uyarısında bulundu. Kentte öğle saatlerinde çiseleyen yağmur akşam saatlerinde yerini sağanak yağışa bıraktı. Şanlıurfa'da her yer olduğu yağış sonrası ortaya çıkan manzaralar bugün de kaçınılmaz oldu. Şanlıurfa genelinde altyapı sorunu bir türlü çözüme kavuşmayınca evleri, iş yerlerini, alt geçitleri, cadde ve sokakları su basıyor. Şanlıurfa'da aralıklarla etkisini artıran sağanak yağış nedeniyle ana arterlerde özellikle Ataşehir Kavşağı, Balıkayağı Bulvarı, Akçakale Caddesi'nde trafik sıkışıklığı yaşandı. Karaköprü ve Haliliye ilçelerinde taşan derelerin su baskınlarına neden olmaması için itfaiye ve D S İ ekipleri çalışma yürüttü. Bazı otomobil sürücüleri caddeden geçmekte zorlandı, bazı sürücüler ise yoluna değiştirdi.